Şimdi sizleri migrenden tansiyona kadar pek çok hastalığın tedavinde kullanılan şifalı taşların dünyasına götüreceğiz. İşte şifayı taştan çıkaranlar.
Kolyeler, bileklikler, saatler, gece lambaları. İlk bakışta sıradan bir bujiteri ve dekoratif eşyalar satan mağaza gibi görünse de gerçek biraz farklı. Bu ürünlerin her biri dünyanın çeşitli ülkelerinden çıkarılan taşlardan üretiliyor. Her birinin de hastalıklar üzerinde şifa veren etkileri bulunuyor. Bu işe gönül veren Hasan Kocabaş aslında bir avukat. 2001 yılında geçirdiği kalp krizi sonucu taşların şifalı dünyasıyla tanıştı.
2001 yılında işte bir kalp krizi teşhisiyle yoğun bakıma alınınca tansiyonum 5'e 4 o kadar düşmüş. 5 gün yoğun bakımda kaldım. Taburcu edilirken 7'ye 5'e yükseltebilmişlerdi. O baş dönmeleri devam ediyordu. Halsizlik devam ediyordu. Ben bir akik taşlı yüzük aldım o bilgilerime dayanarak. 2 gün içerisinde falan 12-8'e dengelendi.
Taşların şifası içinde bulunan minerallerden geliyor. Vücutla temasıyla pek çok derde deva oluyor.
Şimdi bu iki taşın birleşimi. Bu kaplan gözü, bu malakit. Malakit vücutta tiamin denilen bir kimyasal var, vücudun ürettiği, onu dengeliyor. Kaplan gözü de serotonin hormonu dengeliyor. İkisi dengelendiği zaman vücutta migren denilen rahatsızlıktan kurtulmuş oluyorsunuz.
Akik taşların hası olarak nitelendiriliyor. Özellikle kanamaların durdurulmasında olumlu sonuçlar veriyor.
Bazı kişilerde yaralanma veya kesik sonrasında kan durmaz veya burun kanar, burun kanaması durmaz. O zaman akik taşını kesiğin şöyle yanına dokundurduğunuz zaman bir 10-15 saniye bekleyin, kan pıhtılaşacak ve akması duracaktır.
Sedef ise kalsiyum yönünden zengin bir taş çeşidi. Sırt ve boyun ağrılarına iyi geliyor.
Sedef kaplama kaplumbağalarımız var. Kireçlenme, ağrılar, sızılar bulunan bölgelere bunu diyelim ki işte böyle masaj yaptık bununla. Bu ağrılar, sızılar da gidiyor.
Mercan denizden çıkarılan bir taş türü. Bebek ve çocuk odalarına konulduğunda hastalıklardan koruyor, iyileşme süresini hızlandırıyor.
Yani diyelim ki su çiçeği oldu. 4-5 tane sivilce şeklinde o görüntü ortaya meydana çıktı. Bir mercan kolye taksınlar çocuklarına. Altıncısı çıkmayacaktır onun.